Rabbinin yoluna hikmet ile çağır. Asrın gerektirdiği ilimleri bilerek o asrın insanının idrakine sunabilecek bilgiyi de öğrenerek. Bu hem Kur'an bilgisidir, hem sünnet bilgisidir, bu felsefedir, bu psikolojidir, bu fen bilimleridir, astronomidir, bütün ilimlerdir. Adam fizik okuyor mesela. Onun okuduğu fizik üzerinden Allah'ı anlatırsanız, onun kullandığı malzemeyi kullanarak din felsefesi yaparsanız, yani kelam ilmi yaparsanız onu ikna edersiniz. Bunu yapmazsanız sadece ayet böyle buyuruyor, peygamber böyle buyuruyor, böyle olmaz, yetmez. Aslı yeter. Ama geliştirmek için o ayetlerin içeriğini doldurman lazım. İlim ve irfanla doldurman lazım. Bir sürü tefsirlerimiz var. Bir sürü yorumlar var. Farklı farklı ne güzel yorumlar var, değil mi? Bunlar çoğalması lazım. Anlayışla insanları davet et. Allah bile Celle Celaluhu kendi varlığını ispatlamak için bize diyor ki dağlara bakın, taşlara bakın, kendinize bakın. Ne demek bu? Ya fizik okuyun demektir, kimya okuyun, yerin tabakalarını inceleyin, katmanları inceleyin, hepsini inceleyin, yıldızları inceleyin ki bu şekilde insanlara o yaratıcıyı tanıtalım.